Ticaret ne demek? Malların zaman, mekan veya kalite miktarında değişiklik yapmak suretiyle oradan gelir elde etmek. Yani gitti adam Çin'den malı aldı getirdi Türkiye'de sattı. Mekanında bir değişiklik yaptı. İnsanlığa bir hizmette bulundu. Veya zamanında adam kışın yazlık elbiseleri üretti, hazırladı, yaz geldi, yazlığı sattı. İnsanlığa bir hizmet sundu ve bir gelir elde etti. Veya malın kendisinde, kalitesinde, renginde işte efendim aldı, boyadı, güzelleştirdi vesaire sattı gibi ticaret budur. Te, ticaret zaten akmak, cereyan diyoruz, o kökten geliyor. Malı veya hizmeti bir yerden bir yere aktarmaktan e, doğan bir kelime. E, aktarırken de bir hizmet sunman lazım. İşte bu hizmette ya malın zamanında, ya mekanında, ya kendisinde bir takım değişiklikler yaparak onu insanlığa sunmak ve sonuçta bir gelir elde etmektir. Ticaret budur. Bu da ne olması lazım? Karşılıklı rızaya dayalı olarak yapılması gerekir.